Dünyaca ünlü yönetmen Guy Ritchie ve İngiliz aktör Jason Statham'ın bir araya geldiği Five Eyes filminin çekimlerine 21 Ocak'ta başlandı. Yaklaşık 2 milyar liraya inşa edilen ve dev bir film platosuna dönüşen Expo alanında başlayan çekimler, tarihi semt Kaleiçi ile Cumhuriyet Meydanı'nda devam etti. Film çekimleri için yaklaşık 2 aydır Antalya'da bulunan ve seriye bağlı Belek Turizm Merkezi'ndeki Regnum Carya Otel'in kurşun geçirmez villasında konaklayan ünlü aktör Jason Statham, kendisine ait sahnelerin tamamlanmasının ardından geçen hafta Antalya'dan ayrıldı. Türkiye'yi ve Antalya'yı çok sevdiğini, arkadaşlarına da burayı anlatacağını ifade eden ünlü aktör Jason Statham ile ilgili ortaya atılan bir iddia olay oldu. Söz konusu iddiaya göre, Statham, Oktay Kaynarca'nın başrolü olduğu Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizinde rol olacak. Ünlü aktörün dizide kaç bölüm yer alacağı merak konusu olurken henüz konuyla ilgili iki taraftan da açıklama gelmedi.